İstasyondan hepinize selamlar dostlar. Bugün değişik bir bölümle sizlerle birlikteyim. Bildiğiniz gibi şu sıralarda İtalya'da Eicma fuarı gerçekleşmekte ve birçok marka yeni modellerini duyurmaktalar arkadaşlar. Belki geç kalınan bir duyuruyla Honda yeni Maxi Scooter'ını açıkladı. Genlerini X Adventure'dan alan orta segment bir Maxi Scooter'ın duyurusunu yaptı bugün Honda. ADV 350 arkadaşlar. Gördüğünüz gibi genlerini X Adventure'dan aldığını çok net bir şekilde görebiliyorsunuz scooter'ın. Bence Honda tam da ihtiyaç olunan, tam da hedeflenen, tam da ihtiyaçların yoğun bir şekilde olduğu bölgeye nokta atışı bir scooter yaptı arkadaşlar. Çünkü bu segmentte birçok arkadaşımın hem şehir içerisinde hem de hafif de tali yollarda gidebileceği scooter ihtiyacı vardı. X Adventure pahalı yerlerde kalırken yani ya da büyük kalırken daha düşük CC'de böyle bir ihtiyaç vardı. Hızlıca teknik özelliklerini vermek istiyorum size. Baktığımız zaman arkadaşlar motor bloğu 29 beygir güç ve 31,5 Nm tork veriyor. 4 valve ile beraber geliyor ve Euro 5 bir motor bloğu var. 330 cc hacminde. Bununla beraber motosiklet üst segment hisleri kullanıcısına vereceğinin izlenimlerini veriyor. Tabii ki de scooter'ı olup kullanmadık, üzerine binmedik ama ilk baktığımız zaman üst segment hisleri kullanıcısına vereceğinin çok net izlenimlerini veriyor. Bunlardan biri, hemen ekranla başlamak istiyorum. LCD bir ekranla beraber geliyor ve telefonunuzu bu ekrana bağlayabiliyorsunuz. Haberleşme gerçekleştirebiliyorsunuz. Telefonunuzu kontrol edebiliyorsunuz burada. Bu çok güzel bir şey. Aynı zamanda traction kontrolle beraber geliyor. Showa'nın çok güzel süspansiyonları varmış gibi gözüküyor üzerinde. Zaten Honda scooter'ı duyururken özellikle şuna da vurgu yapıyor. İşte diyor ki süspansiyonlar sönümlemeyi çok güzel yapacaklar. Arazide çakıldan çukurdan geçerken size sıkıntı yapmayacaklarının izlenimini veriyor arkadaşlar. Ayrıca baktığımız zaman detaylarda bir Type-C çıkışını görüyoruz. Yeni nesil biliyorsunuz artık Type-C kullanılıyor. Yani ben 12 volt olmasını tercih edebilirdim klasik çakmak çıkışında ama Type-C bir çıkış veriyor. İki kişili yolculukları çok rahat bir şekilde yapabileceğinizin de mesajlarını veriyor. Deponun altına, selenin altına, özür diliyorum. Selenin altına iki tane full face kask sığıyor. 48 litrelik bir sele altı alanı var arkadaşlar. 183 kilogram ağırlığında ve arkadaşlar ortalama bir yakıt tüketiminde 340 kilometreleri zorlayacağınızı söylüyor Honda. Detaylara baktığımız zaman arkadaşlar ön tarafta ayarlanabilir bir cam görüyoruz. Yani ayarlanabilir bir siperlik görüyoruz. Bu çok güzel. Yani biraz rüzgar varsa yukarıya çıkıyorsunuz. Boyunuza göre ayarlıyorsunuz. Bu gayet hoşumuza gitti. Scooter'ın genel hatlarıyla fütüristik bir tasarımı olduğunu çok net bir şekilde söyleyebiliriz. Tam bir 21. yüzyılın scooter'ı olmuş. Lastiklere baktığımız zaman dişli lastikler görüyoruz. Ön arkanın ABS olduğunu görüyoruz arkadaşlar.
Yine Honda'nın önem verdiği fren kaliperlerinin üzerinde olduğunu görüyoruz. Tabi scooter'ı tecrübe etme imkanımız olmadı ama bunlar ilk izlenimimiz olarak sizinle paylaşıyoruz. Aynı zamanda 29 beygirlik gücü de CVT bir şanzımanla aktarmayı seçmiş Honda. DCT değil, CVT bir şanzımanla aktarmayı seçmiş. 2022'nin başlarında, belki daha erken, bilmiyorum, net bir tarih olmamakla beraber Türkiye geleceğini umut ediyoruz. Belki bu segmentte scooter alacak dostlarıma kafasında bir yerlerde durur. Belki alacaklarsa da bunu bekleyip bunu da görüp belki öyle almayı tercih edebilirler. Benim çok ilgimi çekti. Eğer Türkiye'ye gelirse bir an önce test etmek için sabırsızlanıyorum. Gerçekten hoş bir scooter olmuş. Bu bölümlük anlatacaklarımız bu kadardı dostlar. Eğer videoyu beğendiyseniz paylaşabilir, yorum yapabilir ve abone olabilirsiniz. Dediğim gibi beni heyecanlandıran bir scooter oldu. Bakalım ne zaman gelecek ülkemize, ne zaman yayınlayacağız ve ne zaman inceleyeceğiz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.